Çok heyecanlı. Evet.
Gerçek şekilde bütün manzara gözüküyor. Şimdi Rotterdam'a gideceğiz annem ve babamla birlikte. Hayır, şimdi ben vlogumu açıyorum. Evet, herkese merhaba yeni bir videodan. En son havalimanında çektim ve daha sonra hiç çekemedim çünkü çok kötü oldum. Hatta eve varır varmaz akşam 8'de uyuyup sabah 8'de uyandım. O derece kötüydüm. Şimdi bugün hemen bayramın birinci günü oluyor bugün zaten. Bu Scheveningen'e geldik. Pardon, doğrusunu söyle.
Schveningen.
Scheveningen'e geldik. Ve burada böyle yemek falan bir şeyler yiyeceğiz. Zaten 7.30'da da Ekim'in dersi var. Daha sonra döneceğiz. Bugün de hava çok güzel. Size buraları çekeyim. Bakın şurada dönme dolabın olduğu kısım var ama şu an gözükmüyor. İleride de şöyle deniz gözüküyor. Böyle bir restoran gibi yerdeyiz. Burada oturuyoruz güneşin altında. Gerçekten çok güzel. Yani hava o kadar güzel ki o yüzden bugün gelelim dedik. Normalde hava burada daha kötü oluyor. Daha soğuk zaten. 10 küsür derece falan öyle.
15 derece bugün ve ama ya şey var, rüzgar var biraz işte.
15 derece evet. Olsun yine de bayağı sıcak yani böyle oturabiliyoruz gayet rahat bir şekilde. Neyse yemekler gelince de size çekerim zaten. Şimdi görüşürüz. O kadar soğuk değil, abartma. Soğuk değil.
Hırkanı çıkar. Crop'la oturmanı istiyorum.
Otururum ki ama göbeğim gözüküyor. Üstündeki ne kadar güzelmiş.
Teşekkür. İnşallah sen Türkiye'ye dönerken hala benimle kalır bunlar.
Kalacak zaten. Ben batik sevmiyorum. Ama şunu alacağım.
Aslında
Bu o kadar güzel. Göstersene be. Sırtını giydikten sonra sırtını dön. Baksana. Uf, gerçekten aşırı güzel.
İşte tam buranın havasına uygun yağmurluk, rüzgarlık
Evet.
ve vesaire.
Neyse memnunsun yani. Yemeklerimiz de gelir umarım en kısa sürede.
İnşallah. Gerçekten çok acıktım. Yani çok sinirlenmeye başladım.
Bir de biz boşuna, onu da anlatalım.
Oyalandık senin yüzünden.
Biz boşuna dövme dolabın diğer tarafındaki yerlere gittik. Çünkü orada manzara daha güzel diye düşündük ama manzara daha güzel.
Öyle. Zaten öyle de. Ama orası daha çok esiyor.
Orada bir insan yok.
Ve insan yok aynen.
Bir de restoran gibi değil.
Bence çünkü o taraflar daha yeni açılmış biliyor musun? Burası daha eski. İnsanlar buraya alışmış gidip gelmeye.
Olabilir.
Ben öyle düşünüyorum. Saçım yoldu.
Orası daha şey, adı ne? Salaş.
Beach club tarzında oralar daha böyle hani.
Aynen. Evet.
Sakince denize gir falan filan tadında yerler.
Aynen. Burası da böyle.
Buralar daha canlı. Bak daha gençler var burada. Orada yaşlı teyzeler güneşleniyordu.
Evet, herkes bikiniyle falan oturuyor burada bu arada.
Biz 15 derece asla oturamam yani.
<laughs> Gerçekten ben de asla oturamam. Ama benim arkadaşlarımdan da çok fazla Kaş'a, Antalya'ya falan gidip ya da Fethiye'ye denize giren var şu an.
Şu an gidilir ama ya. Akdeniz'e gidilir yani.
Bayağı sıcak şu an, evet. Çok kişi gitmiş, Instagram'da görüyorum.
Biri daha Kaş'ta ya şu an, kimdi? Bizim ortak tanıdığımız biri sanki. Neyse boş ver.
Olabilir, neyse.
İsim vermeyelim.
Yemekleri bekliyoruz. Evet, Ekim çok sinirlendi. Tam yemeklerimiz geldi. Böyle gerçekten çok leziz görünüyor. Şimdi hemen yiyeceğiz. Ekim geldiğindeki tepkisini de çekeceğim.
Bunu biliyordum. Totem yaptım Özge, bilerek kalktım.
Senin şu an tepkini çektim.
Çok açım.
Hadi yiyelim. Kapatayım mı yerken? Evet, Ekim tepkisini gördünüz, ne kadar mutluydu.
Arkadaşlar.
Alt üstü bir yemek yani. Evet, bize bunlardan ver. Hesap getirdiklerinde bunlardan verdiler. <laughs> Bu Gaviscon mu? Yani adını bilmiyorum ama bu şey mide koruyucu gibi şey. Mideniz ağrımasın diye veriyorlarmış. Çok değişik. Üşüdüğü için oraya geçtim.
Evet, herkese günaydın. Bugün ikinci gündeyiz. Şimdi Rotterdam'a gideceğiz annem ve babamla birlikte. Merkez otogarına yürüyeceğiz ve daha sonra oradan Rotterdam trenine bineceğiz. Öyle.
Sen suyu iç.
Evet, şimdi Rotterdam'a geldik. Bu ana sentral durağından çıktık. Şu kısımda tramvaylar var. Biz de şurada şöyle bir kırık kırık gibi duran bina var ya, onu görmek için onun yanına gideceğiz. Çünkü biz bir tane şey için randevu aldık böyle. Nehrin içine giriyor. Böyle zevkli bir otobüs işte içinden geçiyor. Bayağı bildiğiniz bir otobüs. Öyle eğlenceli bir şey vardı. Geçen geldiğimizde saati uymuyordu bize, binememiştik. Şimdi onun için rezervasyon yaptırdık. Öyle onun saati gelene kadar da buralarda birazcık böyle gezineceğiz. Bakalım. Bakın şurası da merkez tren istasyonunun olduğu binası. Çok güzel gerçekten. Şimdi biz bu yoldan böyle yürüyoruz. Belki de yürüye yürüye gideriz şeye, o otobüsün olduğu kısma. Şimdi bu binanın yanına geldik. Şu uzaktan görünen gökdelen gibi olan kısmıydı. Bir de yanında böyle bir ek var. Şurada çan falan var ufak bir tane. Ne olduğuna tam şimdi bakıyoruz, anlayamadık ama böyle bir alanda önünde nehir var yine. Tabii her zaman burada her yerde olduğu gibi. Çok değişik ve güzel bir bina gerçekten. Bakabildim mi anne ne olduğuna?
Yani şey çevre.
Neyse. Ben ne olduğunu sonra baktığımda bulursam koyarım zaten.
Yani hem yemek pişiriliyormuş. Boya, şey gibi sanatsal faaliyetler yapıyorlar. Sanat yani bak boya, yemek.
Bütün apartmanda. Oha. Ha, çanak çömlek falan yapıyorlar.
Tabii şey gibi böyle kültür merkezi gibi bir şey bak.
Evet.
Oradan girişi var, istersen girebilir miyiz?
Ha, evet.
Şurada. Kilisesi.
Evet, burası bir kiliseymiş ve içerisinde böyle çanak çömlek falan da yapıyorlarmış. Mülteciler için yardım da yapıyorlarmış. Sanatla ilgili müzik falan her şeyin yapıldığı böyle bir merkez gibi bir şey yani. Aynı zamanda kiliseymiş ama ana şeyi. Tabii. Şurası büyük ihtimalle kilise.
Mülteci.
Diğer kısımlarda ona bağlı yerler.
Aynen.
Yukarıda çanı var.
Evet, şurada da çanı var zaten. Burada böyle nehrin üstünde böyle yazı yansıtmışlar bir tane köpükten. Şimdi buradan biz 8 numaraya bineceğiz. Trene bineceğiz. Ve o otobüsün olduğu kısma gideceğiz.
Leyvan. Bizim sokağın ismi Leyvan.
Şimdi biz tramvaydan indik. Şurada şu kule gibi şu an sadece ucu gözüküyor gördüğünüz şey. O işte üstüne çıkılan seyir tepesi gibi bir şey. Bizim Çamlıca Kulesi mantığında falan herhalde büyük ihtimalle çıkmamıştık ona. Şimdi yürüyoruz buradan o otobüs. Evet, şimdi bu köprünün, <laughs> köprü diyorum, kulenin olduğu yere geldik. Parkın içinden geçerek böyle bir köprüden. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu kulenin ön tarafına geçince yolun karşısına geçtiğimizde de o otobüsün olduğu kısmın olması gerekiyor. Şöyle. Bu da kule. Geçen geldiğimizde kulede yer yoktu. Otobüsün de saati bize uymuyordu demiştim zaten. O yüzden binememiştik. Bakın. Kulenin girişi de buradan. Aa, buranın içine geldik. Burada böyle çok güzel bir yer varmış. Az önce şu köprüdeydik. Oturma alanları.
Sen de lavaboya gir istersen. Ben de gireyim mi kadraja?
Gel. Heyecanlı mısın?
Evet, Rotterdam'da gezeceğiz.
Suyun içinden geçen otobüse bineceğiz.
Evet. Su dalgası falan olacakmış. Bayağı heyecanlıyım.
Evet.
Bakalım. Otobüs durdu şimdi.
Evet, şimdi bu kuleden çıktık ve otobüs kısmında bakın hemen orada sarı otobüs. Demek ki bizden önceki tur bitti. Yarım saat falan sürüyor büyük ihtimalle şu otobüs ama daha yarım saat var. Bineceğiz buna. Çok heyecanlıyım. Baksanıza şöyle.
Baksana gireceğiz içeri.
Evet, şöyle suyun içine girecek.
Çok heyecanlı.
<laughs> Gerçekten ya.
Öne oturalım bence.
Of, nereye oturduğumuz fark etmez. Biz kesin oturamayız da. Şimdi bindik. Hareket etmesini bekliyoruz.
The Splashbus. Thank you for choosing the most exciting ride in Rotterdam. We first gonna welcome in name of the shipyard company and Captain Henk and my the nickname of this place is also of this bridge is also the Swan. Ronde gebouwtjes, daar de cruiseschepen die tegenwoordig aankomen, die leggen daaraan.
Çok heyecanlandım mı dersiniz? Hayır.
Nasıldı sizce?
De Hollanda
Kafeyi.
Ya çok iyi miydi? Sence nasıldı anne? Hadi sen söyle yorum.
Yani normal no, çok heyecanlı değildi.
Evet.
İşte normal no.
Biz böyle tur gibi olduğunu bilmiyorduk. Tur gibi bir şeymiş.
Boş kaldın, işin gücün kalmadı, zamanın da çok. Zaman geçirmek istiyorsan ucuz da bulduysan yaparsın böyle.
Aynen. Ama bu fiyata olmaz.
Biraz gerek yok.
Biraz pahalıydı.
Otobüsle suyun içi.
Şimdi şu kulenin altındaki kafede oturacağız. Dinleneceğiz hem biraz. Kuleye çıkar mıyız bilmiyorum. Çıkalım mı anne? Kuleye.
Bakarız.
Neyse bakarız. Şimdi gidiyoruz. Biraz bir şeyler yiyip içeceğiz.
Dinlenelim.
Aynen. Giriyoruz şimdi. Şöyle 3 tane kahve aldık. Yanına böyle kurabiye koymuşlar. Birer tane, birer tane diyorum. Bir tane şey tavuklu wrap ve 2 tane pasta aldık. Şimdi bunları böyle yiyeceğiz. Evet, şimdi bu tepeye çıkış için biletlerden aldık. Şöyle geçiyoruz. İlk bir tuvalete gireceğiz. 5. kata çıkacakmışız buradan. Şimdi şuradan tuvalete geçelim. Dur geçeyim ben anne. Evet. 5 katlıymış. Şimdi biz 5. katına çıkıyoruz. Yani şuraya. 5. Aynen. Şurası 3 katlıymış zaten. Bak şurada. Kaç metre?
Nasıl?
92 metreye falan çıkacağız.
98, 98.
98. Ama bayağı hızlı çıkıyor.
Tabii.
Kulaklarım şey oldu.
Ha, direkt çıkacağız değil mi?
Kandı. Evet, şimdi buranın tepesine çıktık. Burada bu şekilde bütün manzara gözüküyor ve yani iyi ki çıkmışız. Gerçekten bayağı güzel. Aynen. Aa, burada daha üstlere çıkabiliyormuşuz. Oralara çıkalım. Ay burası bayağı bir esiyormuş ya. Üşüdüm. Burada böyle bir şey var. Otel odası gibi alan var. Loca, yani bir kişi burayı kiralıyor ve krallar gibi kalıyor. Akşam kapanıyor büyük ihtimalle. Şurada birisi de böyle 3 boyutlu grafiti gibi bir şey yapıyor yere. Şimdi biz de aşağı ineceğiz. Küp evlerin o tarafa gideceğiz. Size şey de göstereyim bir saniye şimdi.
Merkez şu tarafta kalıyor. Kamerayı çok çıkartamıyorum ama şu beyaz binanın arkasında kalıyor. Şu gökdelenlerin bittiği kısımlarda da küpevler var. İşte orada bir tane yemek pazarı falan var. Şurada zaten bahsettiğim köprü söylemiştim. Şimdi biz buradan çıkacağız küpevlere. Bu köprünün önünden geçerek küpevlere gideceğiz. Daha sonra merkez çarşısı var. Orada falan dolanacağız. Daha sonra da bu tarafa doğru gidip şey yapacağız. Dönüş yapacağız. Yani kısacası böyle sadece yürüyerek aslında bütün Rotterdam'ı gezebilirsiniz. İlla öyle trene vesaire binmenize gerek yok. Biz de şimdi onu yapacağız. Yürüyerek gideceğiz. Hadi gelin gidelim.
Hadi.
Gidelim.
Burada böyle restoranın olduğu alan var. Ve gerçekten çok güzelmiş. Baksanıza. İnanılmaz ya. Üf, çok iyi. Manzaraya karşı.
Ah. <laughs> Çok komik. Dur bakayım.
Bence güzel.
Çekil. <laughs> Bu bacak boyum. Benim bacak boyum kısaltamıyor ama çok fazla. Evet, şimdi hava birazcık serinledi. Biz yürüyerek küpevlere gidiyoruz. Söylemiştim zaten. Böyle dümdüz, bayağı dümdüz, hala da o şeyden çıktığımız yoldan sonra parkın içinden çıktık ve dümdüz yürüyoruz. Zaten dümdüz yürürken birazdan da varacağız. Bakın şurada hatta şeye vardık. Erasmus Köprüsü'ne vardık. Şu yoldan dümdüz geldik. O yolun sonu zaten o şey Euromast denilen yer. Burada böyle bir anıt gibi bir şey var. Annemle babam resim çekiliyor orada. Şimdi gidiyoruz. Şu kırmızı köprü var ya. Onun orada küpevlerde hemen. Hatta kırmızı köprünün orada. Kırmızı köprünün orada böyle değişik bir şey var. Dengede durmasıyla ilgili böyle bir tasarım yapılmış. Onu da gösteririm. Öyle. Evet, şimdi bu bahsettiğim o değişik bağlantı şeyine geldik. Bakın şurada taş duruyor. Buradan böyle yuvarlığa bağlanıyor. Orada bir çizgi var. Yanında sarmal bir şey var. Çizgi var, dikdörtgen var. Sonra köprüye bağlanıyor. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Şimdi buradan şuradan yukarıya çıkacağız ve direkt küpe evlerin oraya varacağız. Ben şunu böyle bir güzel story çekmeye çalışıyorum. Güzel çıkarsa atarım diye. Şöyle. Evet, şimdi küpe evlere geldik. Görüyorsunuz şurada sarı sarı gözüküyorlar zaten.
Böyle önünde bir liman gibi alan var. Tekneler var burada ama daha çok böyle Karayip Korsanlar'daki teknelerin küçülmüş hali gibi tekneler, böyle modern tekneler yok. Şimdi bakalım, içine girmeyiz bu küp evlerin büyük ihtimalle. Bu da böyle çok güzel gözüküyor. Karşıda şu kırmızı köprünün olduğu kısım, oradan yürümüştük zaten. Burada büyük ihtimalle yaşayanlar var. Bisikletleri falan duruyor. Yani burada yaşayan insanlar var. Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Ben istemezdim galiba. Evet, şimdi burada böyle resim falan çekildik. Ve bu yemek pazarına gidiyoruz. Evlerin içinden böyle yürüyerek geçiyoruz. Diğer tarafından çıkacağız. Yemek pazarına gideceğiz. Evet, şimdi küp evlere böyle veda eder etmez hemen bu yemek pazarına geldik. Burada böyle zaten şimdi görürsünüz her türlü böyle ülkenin, yani bütün ülkeler yoktur belki ama bilmiyorum. Çoğu yemek kültürünü bulunuyor işte, dönerden, sushi'den, böyle balık kızartmaları falan filan her şey oluyor genelde. Şimdi size gösteririm zaten. Bina çok acayip yani binanın şekli. İçerisi de güzel. Ben daha önce gelmiştim zaten. Şimdi de bakalım.
Her şey verimli.
Belki yine aynı yerde yeriz. Baksanıza bina çok güzel. Evet, bugün burada açık pazar varmış. Bunu topluyorlar şu an.
5'te burada belli yerler kapanıyor öyle.
Yine hani acaba şurada bir kilise mi neyse.
Olabilir.
Saat
Zaten buranın içinden bu küp evler de gözüküyor.
çok güzel.
Evet, pazarcılar topluyor buraları, hep dağılmış.
Ne kadar çeşitli mimari.
Evet, giriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel yemek motifleri var tavanda böyle. Diğer tarafta aynı şekilde cam. Böyle komple yemek yerleri var değişik değişik. Şunların mesela şu üst katı var ya, oralarda da oturma yerleri oluyor. Biz geçen sefer öyle bir yerde oturmuştuk. Belki yine öyle bir yerde otururuz. Evet, şimdi bir yerin üst katına çıkıyoruz.
Aslında şu masalar güzelmiş, evet. Biz geçen sefer şu köşede oturmuştuk da şu an dolu.
Burayı mı beğendin?
Şimdi böyle bir yere oturduk şöyle tepede. Burada gerçekten manzara çok güzel gözüküyor. Yani burayı çok net görebiliyorsunuz. Böyle üstte oturmak daha iyi. Bilmeyince insan ilk katta oturuyor mesela. Neyse ben şundan söyleyeceğim. Fish and chips bir kişilik olandan böyle değişik değişik balık kızartmaları oluyor yanında. Bir de patates kızartmasıyla güzel oluyor bayağı. Öyle.
Karışık ızgara.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Kuzu şeyi.
Evet. Şimdi ben böyle bir kişilik fish and chips almıştım. Benimkisi böyle geldi. Böyle saç kavurma mı denir buna? Bu da öyle bir şey.
Hı hı.
Yanına patatesle birlikte. Annemin de böyle bir tavuk, güveçte tavuk gibi bir şeyim vardı galiba, değil mi senin?
Hı hı.
Ama şey oldu.
Kaşarı yok.
Aynen, kaşarı yoktu. O yüzden onu da yeniden söyledik. Şimdi şöyle bir story çekeyim.
Çatalınla bunları yiyebilirsin.
İkisi de geldi böyle kaşarlı tavuk güveçten.
Çok sıcak.
Bunu beğensinler de böyle paylaşalım.
Evet, şimdi artık bu güzel pazardan çıkış yapıyoruz.
Onu beğenmedim.
Yürüyerek sentrale doğru gideceğiz ve o sırada da zaten bu merkezdeki mağazaların falan olduğu yerden geçeriz. Şimdi böyle yürüye yürüye gideceğiz.
Yok, şu karşıda Türk bir şey var. Onun içine gir.
Öyle. Şimdi böyle çıktık. Bu da diğer caddeden görünüşü bu binanın. Buradan böyle gidiyoruz. Zaten şu merkez binası şu taraflarda falan kalıyor büyük ihtimalle. Buradaki McDonald's'tan böyle dondurma aldık. Şimdi birazcık oturuyoruz.
Rüzgar
Şöyle çok güzel bir McDonald's yapmışlar gerçekten. Şimdi şöyle bir alana geldik. Şu ilk başta gittiğimiz kilise gibi ev vardı ya, onun önünde. Böyle bir alan var, oturma alanları vesaire. Zaten buradan sentralde çok yakın. Şurada
Ne vardı ya zaten o köşedeki mesela. Ufak yani.
evet kilisenin olduğu kısım. Şimdi şu ileride hareket eden şeyler var. Onları göstereceğim. Oraya gidelim. Şuradaki taşlar bakın hareket ediyor. Bakın. Birazcık izleyin şimdi göreceksiniz. Gördünüz mü?
Şu an böyle yapıyor şöyle.
Böyle hareket ediyor.
Demek ki bir şeyleri var onların.
Evet, şurada da.
Eli kanadı baksana.
O kadar vuruyor.
Hadi gidelim.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Hadi.
Elini
Hadi.
Adamlar birbirini dövüyor.
Figürler de daha da bence.
Adamı dövdüler. Aynı gruptan birisi dövdü değil mi?
Evet. Çete gibi bunlar ya.
Suratı kandı ve hiç kimse hiçbir şey yapmıyor.
Öbürü yaşlı bir adam ama belli yani.
Olsun, niye o kadar yana şey oldu yani?
Dişi mişi kırılmıştır.
Evet.
Kulağı da patladı bence.
Nasıl dövdü? Artık sentrale gidiyoruz. Artık bizim dönme vaktimiz geldi.
Banka izinleri işlem yapması.
Geldik. Merkez istasyona.